Selamün aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel ve çok kolay bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz kolaydan da kolay bir örgü modeli. Gerçekten hem çok kolay hem de çok e, zarif duran çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. E, ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde bir ip kullanacağım. İpimi görüyorsunuz zaten, angora tarzı simli bir ip. E, elime yatkın olan beş numaralı bir nokta beş milimlik bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığı kullanabilirsiniz tabii ki de. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen modelimize geçelim. Evet, ipimi alıyorum ve zincirimi çekmeye başlıyorum. Modelimiz dört ve katları üzerine oluşuyor arkadaşlar. Ee, zincirimizi çekerken sayarak çekebilirsiniz veya bir miktar çekip daha sonra hani fazla geleni kesebilirsiniz. Bu konuda sorun yaşamazsınız. Evet, zincirlerimizi çok fazla sıkı, çok fazla gevşek çekmiyoruz arkadaşlar. Orta ayarda zincir çekiyoruz. Ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu, tuşunu aktif hale getirirseniz bildirimlerden de anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımda çok güzel lif modelleri, çok güzel patik modelleri, çok güzel hırka modelleri var arkadaşlar. Kanalımı ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Evet, bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için yelek modelimi çok fazla zincir çekmeyeceğim. Bu kadarı ideal. Sizler yapacak olduğunuz örgü modelinin boyutuna göre e, zincirinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Yapacak olduğunuz modele göre değişebilir. Evet, şimdi en son zincirimden tutuyorum. Öncelikle iki tane zincir çekeceğim. Tığımın başını doladım. Tutmuş olduğum noktaya batarak tek seferde çıktım. Trabzanlar yapacağım. Ben bu şekilde yapacağım. E, alt zemin olarak sizler isterseniz sık iğne yapın, isterseniz trabzan yapın. Hiç fark etmez arkadaşlar. Önemli olan sayarak yapmanız. Yani dört ve katları üzerine oluyor. dört, sekiz, on iki diye bu şekilde sayarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, her bir zincirime tek seferde çıktım, trabzanlar yapıyorum. Eğer zincirlerinizi sıkı çektiyseniz arkadaşlar arada bir zincir atlayın ki e, modeliniz toplanmasın, kasmasın. Bakın ben oldukça rahat çektim. Yani yeterli kadar. O yüzden bir sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Evet, zincirler, e, zincirimizin üzerine trabzan olarak, yarım trabzan olarak gidelim. Ve sonrasında buluşalım.
Evet arkadaşlar, bakın ben ilk sıramı bu şekilde çakma trabzan olarak gittim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincirle geriye dönüyorum. Tığımın başını doladım. Ya da burayı üç yapalım arkadaşlar. üç zincir olsun. Evet, tığımın başını doladım. Bakın buradaki e, zincirimin zincirime denk geliyor. Bu yüzden buraya batmıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. İlmeğimi aldım. iki de çıktım. İkisi tığımda. Tığımın başını doluyorum. Bir sonrakine girdim. İlmeğimi aldım. Tığımda üç ilmek var. Tığımın başını doladım. Bir sonrakine girdim. İkisini çıktım. Tığımda dört tane ilmek var, görüyorsunuz. Aynı zamanda baştaki trabzanla birlikte dört tane pardon baştaki zincirimle beraber dört tane trabzan olmuş oldu. Şimdi üçünü bir, ikisini bir çıktım. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın buraya tam şu e, toplamış olduğum yerin tepesine diyeyim. Buraya batıyorum. Öncelikle trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber üç oldu. Tığımın başını doluyorum. Dördüncü trabzanım arkadaşlar. Bakın bu ilk trabzanın şöyle arkasından dolayarak alıyorum. Böyle fiyonk gibi, kurdele gibi bir görüntü elde ediyorum arkadaşlar. Şimdi tığımın başını doladım. Bir sonraki modelime geçiyorum. İlk trabzanıma batıyorum. Tığımın başını burada arkadaşlar <clears throat> üç defa doluyorum. Takip eden trabzanın tepesine girdim. Bakın hiç trabzan atlamadım aşağıda. İki tanesini çıktım. Diğer ilmeklerim tığımda. Tığımın başını doluyorum bir sonrakine. İki çıktım. Devam ediyorum. Toplamda dört tane ilmeği bu şekilde yapıyorum. Bakın dört tane trabzanı bu şekilde yaptıktan sonra şurada da iki tane e, tığımızın başına dolamıştık ya. Son bu iki tanesi kalasıya kadar bakın. Şöyle bunların hepsini çıktım. Son geriye üç tane ilmeğim kaldı. En son olarak <clears throat> pardon. Şimdi burayı ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Dibine yine batıyorum. İkili trabzan. Tığımın başını doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. üç tane oldu. Şimdi tığımın başını doluyorum. Dördüncü trabzanı yapmak için bu şekilde ilk trabzanın şöyle belinden girerek alıyorum ve yukarıya çıktım. Şöyle bakın.
Evet. Tığımın başına bakın üç defa doladım. Aşağıdan takip eden trabzanıma batıyorum. Öncelikle iki tanesini çıktım. Diğerleri tığımda arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Bir sonrakine girdim. İki tane çıktım. Diğerleri tığımda. Bu işlemi buradaki trabzan sayım, yani bakın bir, iki, üç, dört olana kadar tamamlıyorum. Dördüncü trabzanımı da yaptıktan sonra bakın şu son ikisini sadece tığımdan çıkartmayacağım. Burayı bu şekilde tutuyorum. Diğerlerini bu şekilde hepsini aldım. Sonrasında tığımın başını dolayarak yukarıya doğru ikili trabzan olarak çıkıyorum. bir, dibine batıyorum. iki, İsterseniz üçlü trabzan da yapabilirsiniz. üç. Bakın baştaki trabzanımla birlikte üç oldu. Tığımın başını dolayarak dördüncü trabzanımı şu aşağıda yapmış olduğum trabzanın ilk trabzanın şöyle belinden dolayarak alıyorum ve yukarıya çıktım. Tekrar gösteriyorum. üç defa tığımın başını doladım. Takip eden trabzana girdim. iki tanesini aldım. Tığımın başını doladım, bir sonrakine girdim. iki tanesini aldım. Tığımın başını dolayarak bir sonrakine iki taneyi aldım. Bir sonrakine de aynı işlemi yaptım. Toplamda bakın bir, iki, üç, dört tane trabzanım oldu. Tığımın başını dolayarak bu şekilde hepsini birlikte kapattım. Şu an tığımda üç tane ilmek var. Bu şekilde ikili trabzan yaparak yukarıya çıkıyorum. Tığımın başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. üç tane trabzanım oldu şu anda. Tığımın başını dolayarak dördüncü trabzanımı aşağıda yapmış olduğum trabzanlardan ilkinin şu şekilde belinden dolayarak giriyorum ve bu şekilde örüyorum. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kolay, çok da şık duruyor. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım. Görüyorsunuz çok zarif ve çok hoş duruyor bence. Böyle e, kurdelalı çok hoş duruyor. Ben saymadan yaptığım için kenarda iki tane kaldı. Fakat arkadaşlar dediğim gibi modelimiz dört ve katları üzerine oluşuyor. Hani üzerinin e, trabzanını artık trabzan mı yaparsınız, sık iğne mi yaparsınız veya zincirini çekerken lütfen e, sayıyı ihmal etmeyin derim. Evet, şimdi geriye dönüyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle geriye döndüm arkadaşlar. Bakın bu zincirin bu ilk trabzana denk geliyordu. Şimdi ikinci trabzanımın üzerine batıyorum.
Tığımın başını dolayarak ikinci trabzanın üzerine batıyorum ve tek seferde çekiyorum. Her bir trabzanımın üzerine çakma trabzan yapıyorum. Yani tek e, tığımın başını dolayıp tek seferde çekmiş olduğum trabzanlar yapıyorum. E, yaparken lütfen dikkat edin. Hani sayısı önemli çünkü daha sonrasında tekrardan model koyacak olduğumuz için hiçbir trabzanı atlamamaya özen gösteririm arkadaşlar. Gerçekten bu yelek modelimiz çok hoş ve çok kolay oldu. Ee, örgüye yeni başlayanların dahi kolaylıkla yapabilecek olduğu çok zarif, muhteşem, şahane bir örgü modeli oldu arkadaşlar. Ee, ben modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimizden gerçekten çok güzel yelek modelleri, çok güzel şal modelleri, çok güzel bebek battaniyesi, bebek yelekleri, bebek hırkaları, yani bebek örgülerini de kullanabileceğiniz çok amaçlı, çok güzel bir örgü modeli. İsterseniz böyle genç kızlarımıza e, fular tarzı atkı, atkı da yapabilirsiniz. Çok şık duruyor çünkü benim görüşüme göre. Evet, bu şekilde her bir trabzanın tepesine batarak devam ediyorum. Evet. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi ve e, bir emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Evet, her birine teker teker battım. En sonuncusuna da bu şekilde batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi aşağıda yapmış olduğum işlemin aynısını yapacağım. dört tane zincirle yukarıya çıktım. Pardon, üç tane ile çıkıyorduk. Tığımın başını doluyorum. Bakın hemen bu dibe batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Buraya battığımız takdirde arkadaşlar artırma işlemi yapmış oluruz. Fakat biz modelimizde böyle bir şey istemiyoruz. O yüzden bir sonraki trabzan tepesine giriyorum. iki çıktım. İkisi tığımda. Bir sonrakine girdim. Bir sonrakine girdim. Görüyorsunuz baştaki zincirim ile beraber toplamda dört tane trabzan oldu. Bu şekilde kapattım. üç tane zincirle yukarıya çıktım. Tığımın başını doluyorum ve bu şekilde dibine trabzan yapıyorum. Dediğim gibi trabzanları sizler üçlü de yapabilirsiniz. Ben ikili tercih ettim. Evet, burası üç tane olduktan sonra bakın şöyle geriye dönüyorum. Alttaki trabzanın ilk trabzanını belinden alarak bu şekilde örüyorum.
Şimdi tığımın başını üç defa doladım. Takip eden trabzana girdim. İkisini çıktım. Bir sonrakine girdim. İkisini çıktım. Bir sonrakine girdim. İkisini çıktım ve bir sonrakine giriyorum. İkisini çıktım ve hepsini beraberce kapattım. Sonrasında iki iki olarak yukarıya çıkıyorum. Tığımın başında olarak bakın hemen burada zaten yeri var. Oraya tekrardan batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Buradaki trabzan sayısı üçlü olduktan sonra tığımın başını dolayarak bakın aşağıya iniyorum. Bu şekilde trabzanımın belinden dolayarak yukarıya çıktım. Bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Evet, üç ve dört. dört tane olduktan sonra bakın böyle hepsini beraberce geçiriyorum. Tığımda sadece üç tane ilmek var. üç ilmeğimi de sonrasında ikili trabzan yaparak kullanıyorum. Evet, üç tane olduktan sonra bakın aşağıdan giriyorum ve aldım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça şık, oldukça zarif bir örgü modeli. Şimdi ben modelimi sizler için birkaç sıra daha yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım. Oldukça şık, oldukça gösterişli bir yelek modeli oldu bence. Özellikle genç kızlarımıza göre harika bir örgü modeli oldu. Dediğim gibi bu modelimizden çok güzel yelek modelleri, çok güzel e, şal modelleri, özellikle etol şal şöyle üzerinize attığı zaman nasıl e, zarif, nasıl güzel durur. E, haricinde bebek battaniyesi, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Hatta arkadaşlar bu modelimizden e, lif ve patik de yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş duruyor bence. E, ben modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.